Ne diyeyim ki, diyorum ya, hep gurur duydum. Yavrum, küçüklüğünden okul toplantılarına giderdim yavrum. Hep öğretmenler Cihan'ın annesi misin? Bu çocuk bir yerlere gele- gelecek diyordu hocalar hep. Hiç yere bakmadım. İnşallah aileler de bunlarla gurur duyar. Başarılar diliyorum. Temiz, mert, cömert, memleket sevdalısı. Annelerini üzmeyecek, gurur duyduracak bir öğrenci olurlar.
Saygı, sevgi, dürüstlük. Yani üç tane şart var. Onları yaptımlar, başarı gelir Allah'ın izniyle. Hepsinin Allah yardımcısı olsun.
Daha çok çalışmanız lazım. Hani hem derslerinizde hem de öğretmenleriniz tarafından sevilen birisi olmanız gerek. İnşallah Rabbim size böyle bir hayat nasip eder. İnşallah güzel yerlere gelirsiniz.
Şehidimiz Cihan Erat adına okulumuza böyle güzide, anlamlı, kalıcı bir eser kazandırdıkları için şehidimizin anne babasına, kardeşine, Yunus Emre Kavaz kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bu sınıfta inanıyorum çok parlak öğrencilerimiz çıkacaktır. Bugün öğrencilerimiz için de çok güzel bir anı oldu. Akşam çok farklı şeyler anlatacaklar.
Ahde vefa hareketlerimiz devam edecek. Dünyaya cihanın güzelliklerini yaşatmaya devam edeceğiz. Bu sınıftaki kardeşlerim de inşallah bir şehit edasıyla çalışacaklarına, bir şehit edasıyla hayata bakacaklarına biz inanıyoruz. Gayretlerimiz insanlık içindir. Gayretlerimiz insana yatırım içindir. İnşallah daha güzel bir dünya, daha güzel bir Erzurum, daha yaşamlı bir Türkiye için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bize destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Bizim mücadelemiz her alanda var olmalı ama eğitim alanındaki mücadele en kutsal mücadelemiz. Çünkü eğitim de, bilimde, teknolojide var olmak gerekir. Ama bunların her birisinin başına bir koymazsak gerisi de sıfırdır.
Bizler doğduğumuz günden bu tarafa, var olduğumuz günden bu tarafa Türkiye Cumhuriyeti Devleti her cephede şehit verdi, gazi verdi, vermeye devam edecek. Ama bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir karış toprağını vermeyeceğiz.